Görüşürüz. Evet, hayır yarışması yapacağız bugün Mavi Boncuk kanalında. Başlıyoruz. Adın ne? Adın ne?
Ali.
Kaç yaşındasın?
Dokuz.
dokuz yaşında mısın?
Dokuz yaşındayım.
Gözün ne renk?
Yeşil.
Yeşil mi?
Yeşil.
Ee, hangi okula gidiyorsun?
Toros Koleji'ne. Özel Tahsis Toros Koleji'ne.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ee, saçın ne? Kardeşin var mı?
Evet. Aa!
Evet, yandın. <laughs> Evet, diğer yarışmacımız Mete gel.
Geldim geldim öyle altmış.
Adın ne?
Hmm.
Adın ne?
Mete.
Kaç yaşındasın?
Altı buçuk.
Altı buçuk yaşında mısın?
Oraya geç.
Parayı geç olmaz. Altı buçuk yaşında mısın?
Evet.
İşareti.
İşaret yok.
Evet dedin.
Evet.
Huu!
Ama ne yapıyorum ben?
Evet, Ali geliyor. Ali geliyor.
Yine ben arkadaşlar. Bu sefer yapmayacağım.
<laughs> Hmm. Annen kaç yaşında?
otuz iki yaşında.
otuz iki yaşında mı?
otuz iki yaşında.
Baban kaç yaşında?
otuz altı yaşında. otuz altı yaşında.
Kaç tane kardeşin var?
Bir tane.
Bir tane mi?
Bir tane.
Hmm. Üç tane mi kardeşin var yoksa?
Bir tane kardeşim var.
Hmm. Okulda arkadaşların var mı? Üç tane mi arkadaşın var?
Okulda arkadaşım var. Üç tane arkadaşım yok ama. on yedi tane var.
On yedi tane mi var?
on yedi tane var.
Hmm. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ona karar veremedim.
Karar veremedin mi?
Evet.
Evet dedin.
Evet, karar veremedim.
<laughs> Gel Mete.
Ama bileyim.
Ne?
Dedim.
Şaka işi.
Ee, okula gidiyor musun?
Hı hı.
Yok.
İşaret yok dedim.
Evet tamam unuttum.
İşaret yok.
Ne diyeceğim de onu unuttum ben.
Okula gidiyor musun? Cevap ver.
İşaret yok.
E ne diyecektim onu unuttum ama ben.
İşaret yok. Evet veya hayır demeyeceksin.
Ama başka bir şey.
Arkadaşlar eee, Mete yarışmada çok heyecanlı olduğu için eee aklındakini unuttu.
Neyse, başka soruya geçiyoruz. Okulda arkadaşlarım var mı?
Çok var. Ee, hepsi.
Çok mu var?
Evet, çok.
Evet dedin.
Evet dedi.
Evet, bu videomuz burada sona ermiştir. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.